Evet arkadaşlar, geçenki videodan hatırlarsanız öyle şehrimizin temelini atmıştık. Böyle fabrikalarımızı falan da kurmuştuk. Eren Sanayi sitesini falan kurmuştuk işte. Böyle şehrimiz vardı minik bir. Devam edelim oradan. Bakalım ne eksiğimiz varmış. Paramız da biraz birikmiş. Yeni bina gelmiş. Neymiş adı? Ne diyor lan? Evet, oyunun yarısı Türkçe, yarısı İngilizce. Aa, yeni çukur çıkıyor lan.
A sinkhole has occurred somewhere in the city.
Lan her yer çukur olacak ya.
Stay out of harm's way and contact authorities with any information.
İnşallah şehire gelmez. Hadi bakalım. Ne eksik kardeşim, ne eksik ya. İyi de bizim bakalım. Böyle bina yok, bu ne? Sağlık ocağı var. Bu ama bu tarafa ilgilenmiyor sanırsam. Şuradan bir tane, iki tane gidiyor. Gitsin, ne yapalım. Evet. Bir kişi üzdük ama herkes sevindi yani. Şimdi konut eksikliği yine var. Hop, paramız yetmiyor. Kaç? 30 bin istiyor, çok pahalı. Biraz hızlandıralım o zaman. Seri para akışı sağlayalım. Ekonomimize bakalım. Hiç şikayet yok biliyor musunuz? Düşük konutlardan, vergilerden falan. Buradan biraz tokatlayalım ya. <laughs> Tokatlayalım bunları. Tamam. Bunlar 13 müydü zaten? Neyse. Bak bak ne güzel level up alıyor bunlar. Şimdi buradan nasıl yol bağlayacağım? Şimdi bak buradan yol gider herhalde. Yok, burası yıkılacak. Ne yapalım arkadaşlar yani, yol yıkılsın. Ne? Bir kare ne kadar istiyor orada? 120. Şuna bakalım, çift yönlü daha iyi olur. 300 mü? Yok, bayağı para lazım. Para para. Şöyle uzatalım. Şöyle de kay lan yana. Allah Allah. Ya illa yamuk olacak. Zaten yamuk bütün şehir. Lan yeter be. Aynen. Bari şurası düzgün olsun diye. Bura neden bağlanmıyor? Çünkü ters düşüyor. Tamam tamam. Buradan buraya böyle bir şey yok, olmaz. Burayı yıkalım mı yani? Yıkalım arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
Burayı da buraya bağlayalım. Evet, yamukluğu fark ediyorsunuz. Ya burası da bağlanmasın arkadaşlar. Bu da bağlansın. Oo, ne vergisi ya, ne vergisi ya. Kim vergiyi artırmış? 14'e çekelim de şey yapmasınlar bak. Tamam, 14 14. Minik evler için sıkıntı. Vergiler çok yüksek. Peki arkadaşlar, gitmeyin şehirden, gitmeyin. 13 yaptım. Bence yeterli artık. Tamam, her yerden gitti. Tamam, 13 okey o zaman. Buralara dükkan yapalım. Minik yerleri. Dükkan da lazım ya. Tamam. Şimdi fazla mazot yakmasınlar. Bir benzin istasyonumuz yok. Devlete ait bir istasyon olmadığı için yani boşuna gitmesin şimdi. Hadi burayı da dükkan yapalım. Oo, maşallah maşallah. Ha, burayı su çekelim, su. Hüplet bakalım suyu. Bir de şuradan çektik mi? Tamam, oldu. Elektrik de var zaten. Tamamdır. Bura ne bu nasıl market? Hırdavatçı. Tamam tamam, okey okey, iyi iyi. Sürekli level up'lar oluyor. Seslerini duyuyorsunuzdur belki. Sanayilerimize bakalım. İşler yolunda. Ama bunlar işe yaramıyor ya. Doğal kaynak yok. Serhat Yabancı demiş ki çöp toplayıcılar öldü mü kaldı mı, ne oldu, çöpler yığıldı. Her yer sinek böcek kaynıyor. Yani Sarı Kabadayı sokağında oturan arkadaşımız. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. Yani buraya çöpçü ulaşmıyormuş herhalde. Bakalım çöplüğümüz nerede bizim? Burası bizim çöplüğümüz arkadaşlar yani. Bir dakika bakalım. Yani buraya gidiyor ya, her yere gidiyor işte ya. Ama tabii yani bir çöplükten her yere zor. İyi o zaman yapacak bir şey yok. Bütçe ayıralım. Nerede çöp biraz. Yani böyle oyun çöktü sandım. Kayıt kapanmış kendi kendine. Tamam, buradan çıkalım. Biraz yeni bir şehir oluşturalım ya. Oluşturalım ya. Nereye böyle büyük bir yer olacak. Şurayı tamamen yeni şehire ayıralım. Şurada bir sıkıntı gördüm. Şimdi Şimdi maşallah çok para istiyor ya. Şöyle uzatalım. Evet, tek şerite geçelim çünkü pahalı olmasın şimdi yani. Bura şu üste doğru gidelim, sahil kenarında. Hani yeni bir bölgede alabiliriz aslında. Ama gerek var mı onu düşünüyorum. Şuraya bir şeyi yapalım, ondan sonra gerek var mı ona bakarız. Aa, şu aşağısı güzelmiş ama. Çık buradan bak. Şurayı şöyle uzattık mı? Bir dakika. Şimdi bunu böyle aldık. Yine bir zoom yapalım. Ama şuraya çok yaklaşmadan. 90 arkadaşlar, 90. Ha dur. Buradan geldin. Oradan nasıl çıkacağım? Evet, burayı yıkalım. Buraya çift şerit verelim. Ne buradan? Tamamdır. Buradan gelirsin, buradan gidersin. Tamam, bu da yamuk şehrimizin devamı. Şurayı da doldururuz yine. Bura metropol olacak arkadaşlar. Yani muhteşem bir yer. Ama sıkıntılar da yok değil şimdi. Şunu şöyle, böyle, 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 böyle yaptık mı arkadaşlar? Çift yol ya, çift yol ya. Mis mis, bak şu görüntüye bak. Şimdi sorun var mı ona bakalım. Hiç sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Şimdi burayı full full bina yap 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 yap. Şöyle minik kalan yerler dükkan olsun. Elektrik, su falan çekeceğiz yine buraya.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Otobüs durağı yapalım buraya bir yere de. 30 bin ya. Oğlum çok pahalı ya. Burayı mı yapalım? Nereye yapalım? Ya işlek bir yere olsun hem. Yani buraya koysak hem yukarı gider hem aşağı her yere ulaşır bak. Tam şu yolun karşısına koyalım ki kaza olsun her zaman. Düğüt düğüt acının otobüsler geliyor. Yani senin adın artık Büşra Vatansever değil. Büşra otobüsçü. Oğlu. Oğlu. Kayıp cüzdan bulundu. Siyah dere sahibi benim kardeşim benim. Ver ver ver. Ver ver cüzdanı ver ya. Tamam durun size elektrik çekelim. Su çekelim. Şimdi şunu şöyle. Şöyle. Böyle. Böyle. La dur dur orada dur be. Şuradan. Bir de buradan çektik mi su sorunu çözülmüş demektir. Şimdi elektriği de şuradan. Orası şey uzun oldu. Şuradan verdik mi? Elektrik problemi falan da kalmaz. Biyoyakıt. Bir dakika bir dakika yani şimdi halkımız cahil kalmasın. Lise kuralım da buralara. Bu değil. Şuraya bir topluluk okulu lazım. Borcumuzu ödedik. Gelir giderleri bakalım. Gördüğünüz gibi giderimiz gelirimizden daha az. Hem doğru söyledim umarım. Sabah oldum mis gibi ya. Biraz yavaşlasın bakalım zaman. Sıkıntı mı var kardeşim? Parlıyorsun oradan. Çöpler birikmiş. Yani senin nasıl boşaltacağız şimdi bunu? Normal açıyorum. Mezarlık koymuşuz lan. Lan oğlum geri dönüşüm de oğlum bu. Yani insanları geri dönüşüm değil, çöpleri geri dönüşüm yapacağız. Binayı boşaltalım arkadaşlar. Yani bu evler boş mu? Bunu nasıl yıkacağız şimdi? Biri bana hesabını versin bunu. Ya yıkıl lan.
Tamam, orada kalsın artık, yapacak bir şey yok. Abi mezarlığın burada ne işi var ya? Ne geri dönüşüm merkezi mezarlık oldu ya. Kafasının üstüne koyamıyoruz mu şimdiki? Yahu neler ettin ya. Tamam. Burada bir trafik sıkışıklığı olmuş sanki. Şöyle bir şey yapayım. Ağaçlandırma olsun da. Şurayı şuraya bağlasak. Bir rahatlama olabilir. Burayı da olmuyor. Tek şeritliden deneyelim. Burayı da yo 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 yo. Tamam, iyi iyi. Şu olmuyor. Burayı nasıl boşaltacağız ya? Çöpü depolamak için bir çöpte kullanımda olan çöp kamyonlar sıfır mı? Şimdi binayı taşı. Binayı başka bir tesise geçir. Ne sorunu var ya? Şimdi tamam. Çalışıyorsun değil mi? Okey. Artık dolu değil. Okeydir. Of, sese bak maşallah. Buz, bayağı buz küpü üretiyorsun yani. Ne çöpü ne olabilir ki? Çöpçü gelir, merak etme. O sorunu da çözdük arkadaşlar. Çöpler gelir dedik. Yeterli eğitim bir çalışan yok. Ha ha, giyim mağazası yapıyorsun. Vergi çok mu yüksek oğlum? Bir tek sensin ya. Sen mutsuz olsan da olur o zaman. Yeni açılan hava durumu radar bilmem nesi. Paramız bitmiş arkadaşlar. Bunlar neymiş? Hava durumu radarı, hava durumu radarı, hava koşullarını çünkü fırtına ve kasırga öngörü ve fırtına öngörüler. Ne gerek var arkadaşlar? Acil sığınak ne alaka? Radyo direği. Çok pahalı bunlar. Suç oranı -7 mi? Yani suç oranı yok. Suç oranı yok. Bakalım. Aa vay falan diyor. Yani burada falan filan. Ah, ne oluyor lan orada? Kutu fabrikası ne yapıyorsun ya? Adamlar ölecek ölecek. Siz gidene kadar adam ölecek ya. Üf, ne dönüş attı ha. Hüsnü öldü, Hüsnü koş. Arkadaşlar kaldırıma park etmeyelim. Sesi gür bak. Bütün sanatçılar burada ya. Sesi gürler var burada. Müslüm Gürses'ten mesela.